Estağfirullah. Lakad câeküm resulün min enfusikum. İşte lam burada kasem için kat fiili maziye dahil olduğu zaman tahakkuk ifade eder. Yemin olsun ki, kasem olsun ki muhakkak size geldi ey kullarım. Kim geldi? Resulün, bir Resul, elçi, peygamber geldi. Kimden? Min enfusikum. Sizin cinsinizden. O da sizi gibi insan, melek olabilirdi Peygamber Efendimiz. Melek olsaydı biz onunla anlaşmamız o kadar kolay olamazdı. Ama o da bizi gibi insan ki anlaşma kolay olsun diye. O da sizi gibi insan. Fakat aziz, en büyük peygamber diyor Cumhur. En büyük peygamber size geldi. Tamam. Şimdi ayeti böyle mana verildiği gibi şöyle de mana veriliyor bundan evvel sonrasına. Azizun aleyhi ma'anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz onun ona çok zor ve ağır gelir. Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Sizin dediği yani ümmetinin sıkıntıya düşmesi Resulullah Efendimiz'e çok zor ve ağır gelir. Sıkıntılar da dünya sıkıntıları var, ahiret sıkıntıları var. Yani hem dünya sıkıntılarına düşmemiz hem ahiret sıkıntılarına düşmemiz Resulullah Efendimiz'e çok zor ve ağır gelir. Öyle bir peygamber geldiyse var. Harisun aleykum. Size çok düşkün, ümmetine çok düşkün. Bil müminine raufun rahim. Mümin olanlara da rauf rahim, çok şefkatli, çok merhametli bir peygamber. Evet. Geçen dersinde de biraz temas ettim. En büyük gece hangi gecedir? İşte senenin en büyük geceleri var. Şimdi hepsini anlatmaya vakit yok. Ee, en büyük büyük gecelerin en büyüğü dediler ki Kadir Gecesi'dir. Çünkü bin aydan hayırlı İslam alimleri. Fakat birçok alimler de dediler ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı Kadir Gecesi olmazdı. Onun için en büyük gece Peygamber Efendimizin doğduğu gecedir dediler İslam alimleri. Peygamber Efendimizin doğduğu gecedir dediler, evet. Resulullah Efendimizin doğduğu gece neler oldu? Ne acayibatlar oldu, ne gayet. Dünya kurulalı beri, yaratılalı beri Peygamber Efendimizin doğduğu gece olan olaylar olmamıştır. Öyle acayibat oldu Peygamber Efendimizin doğduğu gece.
Evet. Peygamber Efendimizin evsafı İncil'de, Tevrat'ta yazılı. İncil'de, Tevrat'ta yazılıdır. Efendim, Peygamber Efendimizin doğacağı gece Necmi Muhammedi doğacak. Necmi Muhammedi, Muhammed Peygamber Efendimizin yıldızı. Yahudi alimleri Peygamber Efendimizin doğduğunu o gece anladılar. Resulullah Efendimizin yıldızı doğdu. Nasıl bir yıldızsa Yahudi alimleri onu Tevrat'ta biliyorlar. Bu olay oldu. Daha acayip olaylar neler oldu mesela. Kisra sarayındayken, Kisra biliyorsunuz o zaman iki büyük dev devlet var. Biri dinli devlet, Şarkı Roma Devleti, merkezi Konstantiniye. Biri dinsiz devlet, eski Komünist Rusya gibi İran en büyük devlet. Onun krallarına Kisra deniliyor. Kisra bir gün adamlarıyla Peygamberin doğduğu gece sohbet ederken birden sarayında zelzele oldu. beş yüz tane putu yüzüstü düştü. Kisra adamlarıyla beraber birden dışarıya kayıldı. Dışarıya çıktılar efendim. on iki süt, sütun yıkıldı. Sarayından, meşhur sarayından. Ee, o zaman hükümdar da Nuşirevan, Nuşirevan zeki bir adamdı. Acaba İran devleti yıkılacak mı? Böyle bir şey oldu, ne oldu? Kahinleri topladı. Onlara sordu. Kahinler dediler ki reisimiz Satih Şam'dadır, ona soralım. Satih'e gittiler. Cevdet Taşı aynen böyle anlatıyor. Hmm, efendim Satih de kahinlerin reisi fakat komaya düşmüş, ölüm komasına. Yanına geldiler, kahinler kalabalık, ondan işte dediler biz senden şey olacaktık ama sen de komaya düştün falan. O anda ayıldı kahin. Dedi ki bu gece olan olaylar ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu gecedir de ondandır. İran devleti on iki sütun yıkıldığı için on ikinci hükümdarda yıkılacaktır. Bu hususta daha birçok bilgiler verdi. Yani bu gece ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa doğdu diye sallallahu aleyhi ve sellem bildi. Ondan sonra gözlerini yumdu. Daha neler oldu? Bin seneden beri yanan mecüsilerin ateşi o gece olmadı, yakamadılar. Ne kadar uğraştılarsa yakamadılar. Mecüsilerin, İranlılar ateşperest ateşi tapıyorlar. Ateşleri söndü o gece. Evet, daha neler oldu, neler oldu. Şeytanlar semaya çıkıyorlardı. Levh-i Mahfuz'u dinliyorlardı. Bir on cümleden, kelamdan bir tanesi doğru, dokuz tanesi yalan.
Papazlara, dostlarına bilgi veriyorlar, halkı idlal ediyorlardı. Peygamber Efendimizin doğduğu gece sallallahu aleyhi ve sellem, şeytan, semanın kapıları şeytanlara kapandı. Estağfirullah. İlla men istiraka sema fe'etbe'u şihabun mübin. Yine bir tanesi şeytanlardan kulak hırsızlığı yapmak isterse diyor Cenab-ı Hak, çıkıp da levh-i mahfuzdan dinlemek isterse hemen apaçık bir yıldız vuruyor şeytana. Şeytan, evet şeytan o gece seslendi. Ey insanlar, biz semalara çıkıyorduk. Bu gece ahir zaman Peygamberi Muhammed Mustafa doğdu. Semanın kapıları bize kapandı diye seslendi. Ağladı şeytanlar falan vesaire vesaire. Ama yine ne oldu? Neler oldu? Neler oldu? Sahabe şehrinde bir su vardı. Hristiyanlar ondan su içerlerdi. Mukaddes kabul ederlerdi. Peygamberin doğduğu gecenin sabahı gittiler. Su kurudu. Daha efendim bana gelmeyin yani. Mübarek geceye geliyoruz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu geceye geliyoruz. Bu gece dualar kabul, ilticalar kabul. Hatalarımız başımızdan yukarıya açmış, dua affımızı isteyeceğiz Hazreti Allah'tan Resulullah Efendimiz hürmetine. Sonra ne yapacağız bu gece? Bir tesbih namazı kılacağız mesela. Tesbih namazı kılan insan af ilahiye mazhar olur. Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazı kılmaya. Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem alemleri nuruyla şereflerini Muhammed Mustafa hürmetine beni de affı ilahine, mağfiret rıza ile ilahine mazhar eyle diye böyle bir tesbih namazı kılacağız. Hatmi enbiya yapabilenler yapacaktır. Artık dualar kabul. O geceyi değerlendirmemiz, ve akşamda yatsı namazı, evvabin namazı kılmamız, gece teheccüd namazı kılmamız, uyunabilir yani, uykuda ibadettir yine. Dinlenmek için insan uyumazsa ibadet edemez. Ama sabah namazını cemaatte kılmak, camiye gelemezsen de evinde mesela sen imam olursun. Öyle de olur yani, evinde imam olursun. Ailenle namaz kılarsın, çoluk çocuğundan, yani camiye gelemedin, uzak mesela. Evinde bu da yapılır. Bunları da bileceğiz, bunları da yapacağız. Yani cemaat sevabı çok fazla tabii. yirmi yedi derece. Ha, geceyi değerlendirmek, o geceyi, o gece işte Peygamber Efendimizin alemleri şereflendirdiği, evet.